Sultanım, hünkârımız sizi bekliyorlar.
Hünkârım,
Mihrimah'ım,
bayram-ı şerifiniz mübarek olsun.
senin de benim ay yüzlü kızım. Gel otur.
Vaziyetiniz nasıl? Ağrınız sızınız yoktur inşallah.
İyiyim Allah'a şükür. Seni gördüm ya. Hoştur halim.
Evvelki bayramlar hatırlıyorum da. Çocuk sesleri eksik olmazdı sarayda. Sonra cümbüşler, şarkılar, şiirler. Herkes neşe içinde olurdu. Yine yarım, yine eksik uyandık bir bayram sabahına daha.
Nicedir zihnimi meşgul eden bir husus var Sümbül Ağa. Rahmetli Hürrem Sultanımız seni azat etmişti. Yıllardır hürsün. Lakin hala buradasın. Niye?
Hı? Hürrem Sultanımız için dönmüştüm vaktiyle. Vaka Mısır'a gitmeye de niyetim yoktu. Zira bu saray benim evim, benim yuvam. Başka bir yerde olsam sudan çıkmış balığa dönerdim. Gitmek var senin de aklında, öyle değil mi? Hünkârımız müsaade etseler bir lahza dahi olsa durmaz.
Hünkârımıza olan sevgim ve sadakatim elbette baki. Lakin haklısın. Bu saray artık boğuyor beni. Sanki duvarlar fısıldıyor. Kapılar haykırıyor. Git diyorlar bana. Git.
Her şey o geceden sonra başladı değil mi? Gülfem Hatun'un öldüğü o geceden sonra bir haller oldu sana.
Kimse tek kelime dahi etmedi. Büyük sır. Fakat herkesin malumu. O gece korkunç bir şey oldu. İçinde tutamıyorsan bana anlat. Ben bu sarayın sır küpüyüm.
Hünkârımız perişan haldeler. Şehzade Bayezid'in vefat haberini aldıklarından beri hiçbir şey yiyip içmiyorlar. Neyse ki hekimlerin verdiği teskin edici şuruptan bir yudum içmelerini sağladım güç bela. İnşallah rahat bir uykuya dalarlar.
Hünkârımız Şehzade Bayezid'in idamına bu kadar üzüldü mü sahiden? İnanmak güç. Göğsünü açmak ve hakikaten bir kalbi var mı bakmak isterdim.
O nasıl laf Gülfem Hatun? Hünkârımız elbette üzüldüler. Şehzademiz Bayezid zinhar böyle bir ölümü hak etmiyordu. Yazık oldu şehzademize. Lakin hünkârımızın kahrolduğu da aşikar değil mi?
Öyledir elbet, öyledir. Hekimbaşı seni görmek istiyordu Ferhat Ağa. Hünkârım, uyuyamıyorsun değil mi? Öyle ki ilaçlar bile kâr etmiyor. Zaten ne mümkün. Evlat katili bir baba nasıl uyur?
Evvela Mustafa'ya kıydı. Sonra garibim Cihangir'in ölümüne sebep oldu. Şimdi ise Bayezid'i. Kim ne derse desin, onu sen öldürdün. Zira sen istemezsen yaprak bile kıpırdamazdı. Beyazıt'ı düşmanın kucağına sen attın. Onu kardeşinin insafına terk ettin. Bu yüzden sakın, sakın ben masumum deme. Sakın. Başımıza ne felaketler geldiyse hepsi senin yüzünden oldu. <laughs> Taht uğruna. Şimdi üzerinde bile oturamadığın o taht uğruna ocağımıza ateş düşürdün. Bak, bak kan damlıyor kubbelerimizden. Elindeki kanı nehirler, deryalar bile temizleyemez artık.
Ne yapıyorsun hatun? Bırak şunu! Hünkârım. Hünkârım iyi misiniz? Kusura bakma Sümbül Ağam. Kimseye anlatamam. Mümkünatı yok.
Dilin buradaki ağalar gibi sussa da gözlerin açık bir kitap gibi. Bakınca neler olup bittiğini, içinde ne fırtınalar koptuğunu pekala okuyabiliyorum.